Ben geldim.
Hoş geldin. O elindekiler ne ya?
Sürpriz.
Nasıl sürpriz? Ne sürprizi?
Ya dün her şeyi berbat ettim ya, bugün toparlayayım diye ufak tefek bir şeyler aldım.
Ya ne gerek vardı, bana yeni elbiseler falan mı aldın?
Hayır canım, daha ufak tefek bir şeyler. Salonu dekore edeceğim bir iki parça bir şey aldım.
Salonu mu dekor edeceksin?
Evet.
Ya hiç gerek yok, hiç zahmet etme.
Aa olmaz, çok güzel olacak, görürsün. Sen şimdi içeri gidiyorsun. Ben gel diyene kadar da buraya gelmiyorsun, tamam? Hadi. Ya hadi. Hadi. Heh, güzel oldu.
Daha bitmedi mi?
Az kaldı, sabret. Bayılacaksın.
İyi tamam, bekliyorum. Hadi Gizem ya, hazır değil misin daha?
Her şey hazır. Kapat gözünü bakalım.
Gizem.
Oyun bozanlık yapmak yok, kapat. Hı. Dikkat et. Dikkat et.
Gizem, açabilir miyim artık gözlerimi?
Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman aç. Tada!
Gizem bu ne? Ne bu? Barbie falan mı taşındı bizim eve?
Olmamış mı? Ben eve biraz yaşam katayım diye.
Beni öldürerek mi?
Beğenmedin. Ne yapsam olmuyor işte.
Ya Gizem! Gizem! Gizemciğim. Asma suratını bak, tamam. Biraz haddimi aştım ama özür dilerim.
Ben sadece seni mutlu etmeye çalışıyorum. Ama ne yaparsam elime yüzüme bulaştırıyorum.
Ya birbirimizi yeni tanıyoruz ya ondan.
Tanıdıkça da soğuyorsun benden, değil mi?
Aksine çok hoşuma gidiyor senin bu hallerin.
Gerçekten mi?
Evet.
O zaman sana bir sürprizim daha var.
Yine mi? Tamam tamam, asma suratını. Neymiş sürprizin?
Gel.
Ya Gizem, istersen sonra asalım ha.
Olmaz.
Bak bunu da buraya asacağım, nasıl?
Ben duvarların eski halini de seviyordum ya. Öyle de kalabilir.
Ya dünkü çamaşır faciasından sonra kendimi sana affettirmem lazım.
Ben unuttum onu. Gerçekten affettim bile seni. Yorma sen kendini.
Ama ben unutmadım canım. Heh, nasıl oldu bu burada?
Güzel.
İyi tamam.
Gizem ne yaptın ya?
Özür dilerim.